11-14 Eylül tarihleri arasında İstanbul Feshane'de düzenlenecek Balıkesir Tanıtım Günleri ile ilgili ilçe belediyelerin çalışmaları sürüyor. Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, belediye personelinin bugünden İstanbul'daki yerini aldığını belirterek yapılacak etkinliklerle ilgili bilgi verdi. Kafaoğlu, İstanbul, Eyüp ve Eminönü'nde standlar açılacağını, buralarda höşmerim, kolonya, tarhana ve lokma gibi ikramların yapılacağını söyledi.
Altıeylül Belediyesi olarak tabii arkadaşlarımız bugünden yola çıktılar. Malzemeleri gönderdik. Yarından itibaren İstanbul'da çalışmalarımız devam edecek. Sabahtan Eyüp civarında, öğleden sonra da Eminönü'nde standlar açarak orada arkadaşlarımız hem ilçemizin tanıtımı hem ilimizin yöresel oyunları oynanacak, halk oyunları oynanacak, broşürler, bültenler dağıtılacak ve lokma hayır yapacağız. Yarın yani onundan itibaren başlıyoruz biz. Feshane'nin bir gün öncesinde hem Feshane'deki programı duyuracağız İstanbul halkına hem de Balıkesir'le ilgili, Altıeylül ile ilgili broşürlerimizi, bültenlerimizi dağıtacağız. Bir de Balıkesir'in evet gerçekten özdeşleştiği lokma hayrını İstanbul sokaklarında da gerçekleştirmiş olacak arkadaşlarımız. Feshane'de standımızın hazırlıkları çok orijinal bir stand olacak bizimkisi. Diğer ilçelerden de ben çok farklı olacağını düşünüyorum. Konsept olarak tarihi şadırvanı baz aldık. Altıeylül standı tarihi şadırvanın silüetinde olacak. Onun içinde tabii ki Balıkesir'in yine olmazsa olmazı höşmerim ikramlarımız olacak, tarhana ikramlarımız olacak, kolonya Balıkesir'in yine Balıkesir'le özdeşleşmiş bir ürün. Kolonya dağıtımlarımız olacak, promosyonlarımız olacak, anahtarlık, kalemlik gibi yine tanıtım filmimiz olacak. Özellikle Altıeylül ilçemizi, belediyemizi tanıtan, faaliyetlerimizi anlatan, Altıeylül ilçesini anlatan bir tanıtım filmi de orada televizyonda dönecek. Böylece Altıeylül ilçemizin orada Feshane'yi ziyaret eden bütün ziyaretçilere tanıtmış olacağız.
Ayrıca Pamukçu Bengi Halk Oyunları ekibi de tanıtımlara renk katacak.
6 Eylül'le özdeşleşti artık Pamukçu Bengisi bizim olmazsa olmazımız, biliyorsunuz logomuzda da Pamukçu Bengisi, Efes'i var. Onun için buradaki o folklor ekibimizi götürüyoruz. Orada bu Pamukçu Bengisi'nden değişik ezgilerle oyunlarını sergileyecekler.